Ay bu bülbül de meğer ne iyi patronmuş canım. Cep telefonunu bilen verdi memleketle konuşayım diye. Alo, kiminle görüşüyorum acaba? Ana, sen misin? Ben Körpenaz. He, İstanbul'dan arıyorum. Evet, Mennan'ın bana iş bulduğu yerden arıyorum. He? Yok canım, ne Mennan'ın yanında çalışacağım Allah aşkına? O burada basit bir hademe parçası işte. Yani ırgat gibim falan bir şey. Ben Bülbül diye kantin sahibi bir beyefendinin yanında çalışıyorum. Neyse, teyzemgiller, ablamgiller, eniştemgiller, yengemgiller nasıllar? He.
Vay.
Hello, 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 hello.
Hello, hello, hello. How are you? Hello, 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 hello.
Ortanızı da helal olsun yani ya. Basit bir kadife parçası ha. Vay be, vay be. Allah Allah ya. Haydi bülbül, haydi bülbül. Kantini var diye sen bizle öyle. Tabii. Allah Allah ya.
Mennan, dertlisin bakıyoruz.
Mennan ne oldu Karadeniz'de? Filo mu battı abi?
Ne filosu ya, ne filosu ya. Benim kağıttan kayığım bile yok.
Tamam abi işte. Madem ki hatta kayığı yok. Ne derdi diyorsun baba dünyayı kendine? Anlat abi. Biz Türk'üz. Açılırsın anlat.
Evet abi biz anlıyoruz, senin ruhunda fırtınalar kopuyor.
Boş verin çocuklar, boş verin, boş verin. Siz benim derdimin çaresini, çözümünü neyi bulamazsınız. Hadi boş ver, hadi, hadi.
Oho! Demek öyle abi. Sen arkadaşlığı yıllar yılı besle, büyüt. Ondan sonra boş verin çocuklar anlamazsınız. Peki abi, oldu.
Ya şu bülbül hadisi var ya, kantini var diye boğa hava atıyor ya. Eziyor beni ya, eziyor beni ya.
Hadi ya.
Tek forsu o kantin. Kantin olmasa var ya, ben onun gibi 10 kişiyle mücadele ederim ya.
Mennan, madem 10 kaplan gücündesin, kantinin ihalelere yaklaşmadı mı Mennan?
Yaklaştı da ne olacak yaklaştıysa ki?
Bastıracaksın parayı, alacaksın kantine abi.
Ne olacak Mennan? Basacağım parayı, alacaksın kantini, 10 kaplan gücünde olacaksın. Bu kadar.
Tabii abi.
İyi de böyle bastıracaksın bastıracaksın. Para yok ya.
Sende yok. Amil Bey'in sağ kolunda para yok.
<laughs> Sendeki parayla Türkiye dış borcunu öder be Mennan.
Harbi abi.
<laughs>
Param var, var da yani
Ya <laughs> çıktı.
<laughs> Çıktı, kirli çıktı.
Kirli çıktı. Bak bak bak.
<laughs>
<laughs>
36 milyon. Bu paraya amirim kantini bana 10 dakikalığına bile kiraya vermez ya.
Doğru söylüyorsun Mennan. Senin daha büyük bir meblağa ihtiyacın var.
Çok para lazım abi. Çok. Nasıl söyleyeyim, böyle bir emekli ikramiyesi falan lazım yani.
Oo, emekliliğime daha çok zaman var ya. Ölme eşeğim ölme ya.
36 milyon da yani. Biraz daha biriktir abi. At gibi yaşım var ya.
Ağustos böceği bu.
Mennan. Eşeğin ölmesine gerek yok abi. Ben buldum galiba.
Ne buldun oğlum?
Tazminatını alacaksın ya. Tazminatını alacaksın.
Tazminat mı? Hangi tazminat ya? <laughs>
Mennan, şimdi hemen okuldan atılıyorsun. Tazminatı alıyorsun. Şak, ihaleyi de sen kapıyorsun abi. Çak baba.
Süper be, çak be.
Okulda mı kovulacağım? Peki nasıl kovduracağım kendimi ya?
Oho, arkadaşlık da bir yere kadar abi. Artık sen düşün orasını.
Ya çürüdük burada fikir vere vere. Bizde de insaf yani. Bu kadar fikir var.
Vay be, vay be. Bu fikir iyice kafama yattı ha. <laughs> Ben şimdi gidip kendimi iyice bir kovdurtayım, tazminatımı alayım. <laughs>
Hadi hadi.
Kolay gelsin abi. İyi kovulmalar.
Hadi. Hadi hadi bak. Vay be. İyi nasip işledik ha. Gel bakalım.
Boyumuz kısa, fikrimiz uzun.
Vallahi sevap yaptık, sevap.